Herkese merhabalar arkadaşlar. Muhteşem bir araba buldum Erdiç Bey. 2024 model ama 2025 çıkışlı. Tamam mı?
Evet.
M Sport 1.20 Erdiç Bey full artı full. Arabaya baksana.
Çok güzel.
Ve kaç bin kilometrede?
Kaç bin?
6000 kilometrede sadece.
Sıfır.
Gel içini göstereyim. Bak Erdiç anahtarı bile zaten birkaç bin dolardır muhtemelen. <laughs> bak gel. Şu jantlara bak Erdiç.
Bir dakika. Jantlara bak gösteriyorum.
Rengi de çok güzel ya. Açtım. Buyurun. Erdiç Bey içine baksana. Muhteşem değil mi?
Çok iyi. Deri döşeme mi lan bu? Konsollarda.
Harika değil mi?
<laughs> Çok iyi ya.
Evet arkadaşlar şimdi bu araba 2024 model ama 2025 çıkışlı. Hemen sahibini çağıracağım. Çok güzel indirim yapacakmış. Hasan abi çıldırmış diyorlar. Hasan abi gel. Bakalım her şey ne kadar fiyatı. Ben de çok merak ediyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi çalışmalar kolay gelsin.
Hasan abi. Şöyle arabayı da göstereyim bir yandan.
Ben gösterdim. Siz yakınlaş.
Gösterdim mi? Hasan abi. Şimdi bunun piyası fiyatı ne?
Vallahi kardeşim şöyle söyleyeyim. e, benim arabam 2024 model BMW 120. E, 25 trafiğe çıkışta ve Türkiye'de gerçekten nadir bulunan bir renkteki bir araba. Ya bunda şu an ilanlara bakılı, bakarsak 2900, 2950, 2850'ye kadar var. Ama böyle emsalinde bir araba yok.
Tamam.
Benim bunu bırakabileceğim rakam 2850 bin lira.
Oo.
Fatih'ciğim.
Abi bak ne kadar da videonu çekiyorum. Hemen söze girdim. Öyle bir fiyat verelim ki. İlk ilk arayan götürsün.
Çok üzme beni. Yavaş yavaş söyle o zaman.
Ya şimdi 100 bin lira düş diyeceğim. Biraz şey olacak.
Ya şöyle söyleyeyim gerçekten emsali olmayan bir araba. Zaten gördüğünüz üzere hatasız bir araba. Sıfır bir araba. Yani bunu alacak insan sıfır mantığında bir araba alacağım mantığıyla gelecek. Bunu söyleyebilirim. Sen ne diyorsun? Fiyat söyle. O kadar arabalarımızı çekiyorsun.
Abi
Bugün jestimiz olsun o zaman. Ama tek fiyat.
2750 desek 2 milyon 750. 850 de 100 bine benim için düş.
2 milyon 750. Tamam ben varım.
Var mısın?
Varım.
Arkadaşlar tam 100 bin TL düştüm. Bakın canlı şahitsiniz. Çünkü e, makas yüksek olunca pazarlıkta çok oluyor.
Evet.
2 milyon 750 bin TL'ye 2024 model 2025 çıkışlı M Sport 6000 kilometreki full artı full değil mi?
Evet. Bu.
Aracımıza sahip olabilirsiniz. Hasan abi numarayı söyleyelim.
Bu arada aracım M Sport onu da söyleyeyim. Ya gırtlak dolu bir araba.
M Sport.
O kadar söyleyebilirim. Telefon numaram da 535 612 74 54.
Görüşmek üzere arkadaşlar.